Elazığ'ın benim yerimde, benim nezdimde çok önemli bir yeri var. Çok büyük bir mücadele yapmıştık bundan 16 sene evvel burada. Tekrar yıllar sonra Elazığ'a gelmek, güzel bir statta, böyle güzel bir statta, güzel bir ambiyansta bir maça çıkmak benim için mutluluk vericiydi. Heyecan vericiydi. Aynı zamanda heyecanlıydım. Oyuna gelecek olursak öncelikle Elazığspor'u tebrik ediyorum. Kazandılar. Bizim de net fırsatlarımız vardı. O net fırsatlarımızı maalesef değerlendiremedik. Bir golümüz var. Ben bakacağım, bir daha pozisyonu göremedim, bilemiyorum şu anda. Hakem çıktı diyor. Oyunun ilk bölümünde beklemediğimiz bir gol yedik. İlk 30 dakikasında beklemediğimiz bir gol yedik. O golden sonra da mecburen oyunumuzu, planımızı değiştirmek zorunda kaldık. Aslında hiç yapmadığım bir şeyi yaptım hayatım boyunca, pek de yapmam. O da devre bitmeden oyuncu değiştirmek. Yani ne olursa olsun.
Biraz tartıştınız da galiba, değil mi hocam orada?
Ya şöyle, tabii birazcık çocuklar da üzüldüler. Ben de üzüldüm ama şimdi şampiyonluk yarışı da artık makas daraldığı için her dakikanın önemi var. Mecburen oyunu değiştirmek zorundaydık. Oyunu değiştirdiğimizden dolayı da başka arkadaşlarımızın başka özelliklerini devreye sokmak durumundaydık. Her dakika çok önemliydi. Nitekim aslında golü de buluyorduk. Yani direkten dönen bir topumuz var. Oyun hemen biraz fark etti orada. Devreye 1-1 de girebilirdik. Üzgünüm yani oyuncularımızla tabii biz bunları konuşuruz. Kendi aramızda konuşacağız da. Onlar da tabii ki üzüldüler. Ben de üzüldüm. Böyle bir karar almak istemezdim ama bazen hoşunuza gitmeyen kararları almak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü artık dediğim gibi yani her dakikanın önemi var. O dakikaları değerlendirmek gerekiyor. Rakibimiz de yenildi bugün. Şampiyonluk yarışı bütün hızıyla devam ediyor. Üzüldük tabii, ben çok üzgünüm yani bugün buradan mağlup olduğumuz için ama hafta sonu Elazığ buraya, Serik buraya geliyor, değil mi? Serik buraya geliyor, bize de Soma geliyor. Belki de hafta sonu lider olacağız tekrar. Dolayısıyla da dediğim gibi yarış devam ediyor. Yolumuzdayız. İnşallah sezon sonunda ipi göğüsleyen taraf tabii ki olmak istiyoruz. Yani herkes çok emek veriyor. Bütün gücüyle, biraz imkanlarımız sınırlı da olsa o sınırlı imkanlar içerisinde herkes büyük emek veriyor. İnşallah emeklerimizin karşılığını alırız.